Merve Özkay, hiç şüphesiz ki en fazla müzakereden olumlu bir sonuç çıkmasını İsrail halkı bekliyor. Dolayısıyla da İsrail halkı uzun zamandan bu yana zaten İsrail Başbakanı Netanyahu'ya bu noktada çağrıda bulunuyor. Süreci çok iyi bir şekilde yönetmesi gerektiğini ifade ediyor ve Hamas toplantıya katılmasa dahi, müzakere masasına oturmasa dahi kendisinden e, bu beklentinin yüksek olduğunu söylemekte fayda var. Ancak işte o esirlerin serbest kalması noktasındaki e, eğer ılımlı süreci yerinde yerine getiremezse Netanyahu'nun da burada İsrail halkı istifasını istiyor. Dolayısıyla Netanyahu için de oldukça önemli bir görev e, verilmişti. Fakat bu müzakereden e, bir sonuç çıkmadı. E, Gözler Ağustos'un on beşine on altısına çevrilmişti aslında. Ağustos ayından umutluydu İsrail halkı, fakat e, bu noktada herhangi bir değişiklik olmadı. Sahada İsrail Filistin'i vurmaya devam ediyor. Yine bu noktada Lübnan sınır hattında da hareketlilik devam ediyor. Zira dün e, sabah saatlerinde Hizbullah e, İsrail'i vurmuştu. Sonrasında ise öğleden sonra yine o noktanın hareketli olduğunu söyleyebiliriz. Ama tam bunlar yaşanırken aslında bir taraftan da gözler Mısır'ın başkenti Kahire'deydi. Çünkü İsrail heyeti bir gün öncesinde gitmişti Kahire'ye ve burada bir müzakerenin gerçekleştirilmesi noktasında heyet hazır bulundu. Yine Hamas müzakere toplantısına katılmadı. Ancak orada yine birinci ağızdan e, gelişmeleri öğrenmek için oraya bir heyet göndermişti ve e, bu gelinen süreçte ise Hamas İsrail'in Gazze'yi e, gelecekte de yine e, işgal etmesi noktasında bir istekte bulunduğunu, dolayısıyla e, İsrail'in daimi olarak e, Gazze'yi işgal edemeyeceğini ifade ederek e, bu noktada müzakereye red verdi. Diğer taraftan İsrail ise e, burada, yani Gazze'den, Filistin'den çıkmak istemiyor. Özellikle de Filistin ile e, Mısır arasında bulunan Philadelphia koridorundan ayrılmak istemiyor. İşte Hamas'ın da kırmızı çizgisi bu. Hamas e, şu anda Amerika Başkanı Joe Biden ile yine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde alınan karar doğrultusunda daimi ateşkes ve rehinelerin takası noktasında hazırlanan e, maddeleri uygulamaya hazır olduğunu, ancak İsrail'in e, bu maddelerden çok uzakta olduğunu ifade ediyor ve Gazze'nin de daimi bir şekilde işgal altında kalmaması için müzakereye yanaşmadığını, müzakereye red oyu verdiğini ifade etti Hamas. Ama diğer taraftan da tabii ki e, Philadelphia kapısı koridoru sınır hattı oldukça önemli. Yaklaşık on dört kilometreden oluşuyor bu hat ve e, Mısır ile Filistin'i birbirine bağlayan işte bu e, sınır hattı oluyor. Dolayısıyla buradan e, insani yardım malzemelerinin de Filistin'e geçmesi, aynı zamanda yaralı ya da durumunun ağır olduğu, durumu ağır olan insanların, yaralıların e, Mısır'a geçip burada tedavi olması noktasında da işte bu hat oldukça önemli. Yani E, bu kapı aslında Filistin'in yaşam kapısı. Dolayısıyla Hamas işte buradan İsrail ordusunun, İsrail askerinin ayrılmasını istiyor. Fakat İsrail buradan çıkmak istemiyor. İşte buradan çıkmadığı sürece de Hamas müzakerenin gerçekleşemeyeceğini, elindeki e, rehineleri bırakmayacağını ifade ediyor. E, dolayısıyla işte bu noktada bir müzakereden sonuç çıkmadı ve bu gelinen süreçte ise e, Amerika aslında hem e, İsrail'in hem de Hamas'ın anlaşma niyeti olduğunu, bu noktada da yapıcı bir tutum üstlendiğini her iki tarafında ifade ediyor. Ama görüşmelerin ilerleyen takvimde tekrar devam etmesi için de yine gelişmelerin yaşanabileceğini aktarıyor. Bizler İsrail'deyiz, başkent Tel Aviv'deyiz. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Merve Özkay.